İtfaiye haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen ziyarette minik öğrenciler itfaiye ve 110 santrali hakkında bilgilendirildi. Üzerinde itfaiyenin telefon numarasının yazılı olduğu balonları alan öğrenciler itfaiye araçlarını bilme imkanı da buldu. Şimdi burası neresi biliyor musunuz burasının neresi olduğunu? İtfaiye. Evet itfaiyenin, itfaiyenin santral kısmı da üstünde. Yani itfaiyenin telefon numarası neydi? 110. 1 Beraber söyleyeceğiz. Beni dinleyin. Bana. Gitfa'nın telefon numarası 110. <laughs> 110 1, 1, neymiş? Hepimiz beraber. 110. Bir daha, bir daha. 110. Evet, herhangi bir yangın olayıyla karşılaştığımızda nereye arıyoruz? Evet, bir bir arıyoruz. Biz aradığımızda, yani siz herhangi bir olayla karşılaşıp 110'u aradığınızda, işte bu santral, santrale geliyor. Ve santraldeki arkadaşımız size görüşüyor. Bütün ihbarların geldiği santral odamız bizim burası. Yalnız şunu söyleyeyim konuşmak için değil. 110 sadece ihtiyacımız olduğunda arıyoruz. Tamam? İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük KRT habere minik öğrencilerin ziyaretiyle ilgili bilgi verdi. Bu hafta etkinlikler çerçevesinde çeşitli değişik etkinlikler yaptık. Ee, bizi ziyaret ettiler. Burada itfaiyeyle alakalı konulardan e, bahsettiler. Öğrenciler daha sonra itfaiyenin açtığı standı gezdi. Standlardaki resimleri inceleyen, broşürler alan öğrencilere 112 ekibi de kendi çalışmalarını anlattı. al. Derseniz, eğer bir yerinizi incitirseniz, hayır, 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 hayır. eğer kafanızı bir yere vurursanız ya da kan gelir sesinizden bizi arıyorsunuz. Biz hemen geliyoruz. Öğretmeninizle birlikte sizi alıyoruz. Hastaneye götürüyoruz.